Evet, şimdi şöyle bakıyorum. Yani klasik yoğun bir damar, testisin etrafında yoğun bir damar. Bu hep böyle bizim artık teknik değiştirmemize sebep olan, sen şimdi ameliyat olmuş bir insansın değil mi?
Aynen hocam.
Ne zaman ameliyat oldun?
1,5 sene önce.
Yani 1,5 sene önce varikosel ameliyat oldun. Bir sperm tahlili yükseldi, bir hamilelik yaşandı hatta diyorsun.
Evet hocam.
Ama sonra bir düşük oldu herhalde.
Oldu.
O zamandan sonra da çocuk olmadı mı?
Aynen. Olmadı hocam.
Şimdi gerçekten birçok varikosel hastası nüksediyor. Biz kitaplarda işte %5 nüks, mikroskop kullanılırsa %5 nüks falan diyoruz ama gerçek bundan biraz daha fazla. Yakın takip ettiğimiz zaman, böyle Dopplerle hep baktığımız zaman bu nüksleri çok net görüyoruz. Şimdi sende de damar burada görüyorsun. Kocaman bir damar. Şimdi bu damarın aslında yeniden oluşması değil, kaybolmaması büyük ihtimalle oluyor. Yani buna İngilizce'de recurrence, nüks değil de persistent, kalan varikosel deniyor. Bu ameliyattan beri büyük ihtimalle bu damar çıkartılmadığı için şu anda 3 milim olarak, demin 3.2'de ölçtük. Ondan sonra bu damar kalmış durumda. Biz bu damarı uzun bir dal halinde test etrafından çıkartıyoruz ve kendi kendine kaybolmasını beklemeye gerek kalmıyor. Ama normal konvansiyonel ameliyatta herkes tarafından yapılan, kabul edilen damar şöyle kasıktan yukarıdan bağlanıyor. Şu kısımdan. Bak bu kısımlarda belki hiç damar kalmadı bile. Gayet başarılı bir ameliyat bile olmuş olabilir. Ama alt tarafa geldiğimiz zaman testisin etrafında, şu testisin etrafında burada büyük bir damar kalmış durumda. Reflüsü nasıl diye baktığımda da sen daha şu anda ıkınmadan işte reflü akımlar. Ikınmıyorsun değil mi şu anda?
Yok, kırmıyorum hocam.
Evet. Daha hiç ıkınmadan aldığın nefeslerle reflü akım oluyor. Ikın bir de. Evet. Yani o zaman da daha da akımların arttığını görüyoruz. Yani bu nüksetmiş bir varikosel. Ne yazık ki bir operasyon daha gerekiyor. Ama artık bu operasyonda bu damarı burada bırakmayacağız. Tamamen çıkartacağız. Şöyle bir daha bir ölçelim. Damarın en geniş yerini ölçüyoruz. 3.3 olarak şu anda ölçtüm. Yani 3.12 değil de şu yoğunluk. Bak burada gidiyor, geri geliyor kan. Şöyle gidiyor, buradan geri dönüyor, buradan akıyor. Yani böyle bir sarmal halinde burada dönüş yapmış. Bunun temizlenmesi lazım. Tamam, hadi geçmiş olsun.